Kayıttayım.
Hayatının aşkı telefonun ucunda seni bekliyor. Hemen ara. En romantik anları yaşa.
Yarrağı yedik ama.
0088 18 20 02 22 0088 18 20 02 22.
Şu önemli değil ya şu an.
Kanka bu videoyu YouTube'a atıyoruz. İkinci de. Part 1, part 2.
Şey görmesin. Neydi ev sahibi?
Hayatının aşkı telefonun ucunda seni bekliyor.
Amına kodumun cahili YouTube'da takılabilirim o da.
Hemen ara.
Belli mi olur oğlum?
Şansı yok oğlum.
En romantik anları yaşa.
Lan oradan bana çubuk gibi bir şey verin.
0088 18 96
Çıkar kanka ayağım çek.
Ya çubuk gibi bir şey veririm de bana sabit.
10
Çubuk gibi bir şey.
0088
Bakıyorum şu an.
Yok mu?
18 96 10 10.
Kurcalayacak bir şey var. Tornavida olan da şey.
Tornavida, yıldız.
Havlanın orasını Biraz var mı? Havlanın oraya doğru mu gidiyorsun? Oraya gidiyor altı.
Free kick. Free kick.
Havlansanıza yarrağı yeriz ha.
Serbest. Varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Vay amına koyayım, Madonna'ya bak.
Madonna oynayamaz ki.
Madonna PS'yle bile video çekmiş Gangnam Style'da. Baksana.
Oyna. Ayak figürlerine dikkat.
Hadi Mustafa bizim şarkımız.
Yapmayın lan, altta şey var.
Sikerler alttakine baksana su ve kül var amına koyayım. Başka bir şey yok.
Tamam amına koyayım. Şey, yarrak kabuğunda kıracaksınız atacaksınız ya.
Amına koyayım sanki bunu biz tek başımıza yapmışız gibi konuştuk ha.